Hepinize merhabalar güzel dostlar. altıncı günde Ahmet'le takılıyoruz. Eyüp abi, yaşıyor musun hayatı? Ahmet, bugün altıncı günümüz. Şu arkada gördüğünüz gemideyiz. Hava tutuyoruz.
Bugün de havacı olduk.
Bugün havacı olduk.
Hadi hayırlısı bakalım.
<laughs> Akşam üzeri de sargıcı olacağız. Ahmet gözün nasıl oldu? Ahmet'in gözüne çapak battı bu arada arkadaşlar. Üç gündür ağlıyor.
Tamam. Sonunda kendime geldim.
Sonunda <laughs> kendine geldi. Ee, iyisin. Neyse dostlar, biz ee, şeyi bitirdik, havayı bitirdik. Diğer firma yıkamaya devam edecek. Arkasından biz hava tutacağız. Ahmet, görüntü alır mısın? Hava tutarken.
Tamamdır. Hallederiz. Sıkıntı yok.
Ha, hallede, Ahmet hallediyor ya. Ondan sonra akşamda sargı işimiz var. Orada görüşmek üzere. Yemeğe doğru gidiyoruz.
Durmak yok. Yola devam.
Bu arada Ahmet'in sloganı.
Durmak yok. Yola devam.
Marketimiz de bu. <laughs>
İşe devam.
Durmak yok, işe devam mı, yola devam mı? İşe devam. O da güzel.
Çalışmaya devam.
Evet, yemekten önce bir kantine gelelim dedik. Şu Ahmet'i yakaladık. Çayım nerede? Verdim parasını. Ahmet çay ısmarlıyor bize. Çaycı Ahmet. Ahmet çok yakışıklısın biliyor musun?
Dur abi dur.
İnanmıyor musun? İzleyince görürsün.
Evet, yanına yaklaşıyoruz.
Ahmet. Arkadaşlar Ahmet'i ne zaman görürsek çay içiyor ya. Ahmet niye bu kadar çok çay içiyorsun?
Çok muhteşem.
Sen niye çalışmıyorsun?
Yeter daha çalışmamız.
Ahmet çok çalışıyor, yorulmuş. Neyse, yemek molasındayız, biz yatıyoruz. Herkes eve gitti. Bir ikimiz bir de Eyüp abimiz kaldı. Eyüp abi. Evet arkadaşlar, Ahmet burada yine göklerde kartal gibi uçuyor. <laughs> Kamerayı açınca Ahmet'in şekli değişiyor. Şöyle arkamızda gösterelim.
Hadi hadi. Benim niye şeklim değişiyor ya?
Abi benim senim çekmiyorum, ha çektim.
E yani.
Ne yapıyorsun?
Gördüğün gibi.
Göklerdeyiz ha? Evet dostlar, bir işin daha sonuna geldik. Emniyet kemeri üzerinde. Çalıştık ya yükseklerde. İşimiz bitti. Şu an mesai de bitti. Depoya gideceğim, malzemeler koyacağım. Üstümdekileri çıkaracağım. Üstümü değiştireceğim oradan. Yemek yemeye. Görüşürüz orada. Ahmet de bu arada beşte kaçtı. İçki açı Ahmet. Evet, kapanışı yapmaya geldim.
Mesaiden çıktım, eve gidiyorum, servis yok. Yol uzun, yürüyeceğim. Yapacak bir şey yok. Bugünlük bu kadardı çalışmamız. Yarınki işte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şöyle de bir manzara vereyim size. Manzara verebilirim. Görüşürüz.